İyi günler değerli müşterilerimiz. Bugün sizlere soğuk pres yağlar hakkında kısa kısa tanıtım videoları çekeceğiz ve soğuk pres yağlar nerelerde kullanılır, faydeleri nelerdir, bunlar hakkında kısa kısa bilgilendirme yapacağız. Öncelikle soğuk pres Hindistan cevizi yağından başlamak istiyorum. Soğuk pres Hindistan cevizini, ham maddesini Sri Lanka'dan getirtiyoruz. İri rende yenilebilen cins Hindistan cevizinden sıkıyoruz. Şöyle göstermek gerekirse ilk başta sıkıldığı zaman sıvı bir yağ, artı 24 derecenin altındaki sıcaklıklarda krem kıvamına gelen bir yağdır. Soğuk pres Hindistan cevizi yağı el ayak çatlaklarında, vücut çatlaklarında, göz kenarı kırışıklıklarında, özellikle hamile hanımefendilerin karın bölgesi çatlaklarında, belli bir yaş üzerinde daha çok sorun oluşturan topuk çatlaklarında kullanılan güzel bir nemlendirici kremdir. Bunun yanında Alzheimer'ı gerileten, piyasada bilinen tek üründür Hindistan cevizi yağı. Alzheimer hastaları soğuk pres Hindistan cevizi yağının krem kıvamına gelmiş olandan günde yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı tüketebilirler. Soğuk pres Hindistan cevizi yağımızı yemeklerimizde kullanabiliriz. Özellikle şekerli, yani tatlılarımızda kullanırsak çok güzel aroma, çok güzel keyif veren bir yemek, tatlı elde edeceğizdir. Türk kahvesinde kullanırsak metabolizmayı hızlandırıcı etkisi vardır. Onun için Türk kahvesine, bir fincan Türk kahvesine şöyle tarif edeyim. Yarım çay kaşığı koyarak pişirirsek Hindistan cevizi yağının zayıflatıcı etkisini görmüş olacağız. Kek, kurabiye, pastalarımızda, çocuklarımıza yedireceğimiz çikolatalarımızda soğuk pres Hindistan cevizi yağını kullanabiliriz. Ürünlerimizi sipariş verebileceğiniz yerler zeyveligıda.com internet sayfamız, Zeyveli Gıda Instagram adresimiz ve WhatsApp yoluyla iletişim kurabilirsiniz.